Arkadaşlar bu işlemi 5 tane de yapabilirsiniz. Tek tek de yapabilirsiniz. 3 tane birden de yapabilirsiniz. 10 tane yapmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Bana daha pratik oluyor diye bu şekilde yapıyorum. Yani hepsinin sazı bir çıksın derler ya. <laughs> Onun gibi bir şey. Ama şu an elimin içinde 12 tane yufka var. Açıkçası bu da biraz zorlayacak beni. Oklava o kadar çok uzun ki sağa sola çarpıyor.